Hindistan'da bir okul binasına giren leopar dehşet saçtı. Olayda 6 kişi yaralandı. Bangalore kentindeki bir okula nereden geldiği bilinmeyen bir leopar girdi. Okulun koridorlarında dolaşan vahşi hayvan kendisini yakalamak isteyen görevlilere de saldırdı. Olayda aralarında bir vahşi yaşam uzmanı ve iki kameramanın da bulunduğu 6 kişi yaralandı. Uyuşturucu iğnenin etki etmediği leopar yaklaşık 10 saatlik bir mücadelenin sonunda yakalandı. Dün meydana gelen olayda okulların kapalı olması facianın önüne geçerken yakalanan leoparın ormanlık alana bırakıldığı açıklandı.